Merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük'ün en güzel sitelerinden birinde, en güzel mevkinde 2+1 full eşyalı yüksek giriş bir dairemizin tanıtımına geldik. Baktığınız zaman hemen arkamız ormanın etekleri. Orman Müdürlüğü, jandarma dibimizde, denize yürüme mesafesinde ve mükemmel bir daire izleyeceksiniz. Daha evvelden burada bir tanıtım yapmıştık. Bir tane dairemiz vardı. Onun satışı gerçekleşmişti. Çok soran misafirlerimiz çıktı. Fırsat. Bir dairemiz daha geldi. Fiyatımız 5 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı, kat mülkiyetli, iskanı alınmış, eşyalar çok güzel. Mal sahibi yurt dışında, yabancıdan satılık. Aidatımız burada 1500 TL. Evimiz kuzeybatı cepheli ve bahsettiğim gibi ormanın eteğinde, işlek bir caddede değiliz. Yollarımız düzgün, elektriğimiz, suyumuz mevcut. Herhangi bir evrakta eksiğimiz bulunmamakta. Krediye uygun çok güzel bir daire izleyeceksiniz. Toplamda 3 tane bloğumuz bulunmakta. Şimdi şurada bir blok, bir blok orada, bir blok da yanımızda. Bu bloğumuzda 4 tane dairemiz, bu blokta 6, alttan fazlaymış. <laughs> Eksik saymışız. Bu blokta da aşağı yukarı gene bir 4 dairemiz bulunmakta. Havuz kullanım alanımız gördüğünüz gibi fazlasıyla mevcut. Güzel bir vakitte gelmişiz. 3'te herkes dinleniyor şu an. Havuz da boş. Havuzda rahat bir şekilde izleyeceksiniz. Drone görüntülerini çekip ekleyeceğiz zaten. Daire gerçekten fevkalade. 90 metrekare brüt. Teras alanlarını sayarsak 120 metrekare tekabül etmekte. Şimdi dediğim gibi yüksek giriş fiyatımız 5 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı. Otopark alanımız hemen sol taraf. Kat maliklerimiz, kat misafirlerimiz burada. Araçlarını bu kısma ikame ediyor. Direkt evini rahat bir şekilde geçiyor. Çocuklarınız için şurada oval bir şekilde yuvarlak bir alanımız mevcut. Havuzumuz site hane halkına yeterli büyüklükte. Tekrardan ibare edeyim. Aidat 1500 TL. Fiyatımız 5 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıkta. Etrafa baktığınız zaman peyzaj gerçekten mükemmel. Yeşilin, doğanın içerisinde İstanbul'un müteahhit abimiz vardı. Akbük'ün en güzel sitelerini yapıyordu zamanda. Keşke tekrar inşaat yapsa. Tabii yeni abilerimiz de gerçekten çok güzel siteler yapıyorlar. Ama muazzam güzellikte evimiz. Köşe konumda 2+1 yüksek giriş fiyatı 5 milyon 750 bin. Gel bakalım Toprak, içeri geçelim. Şimdi bu gördüğünüz alan bize ait. 6 kişilik burada bir plastik yemek takımımız mevcut. Üst kata çıkan daireler hemen bu kısımdan çıkıyor. Yan taraftaki komşunuz burada. Komşuluk ilişkilerinde nezih, iyi olduğu bir site içerisindeyiz. Hemen üst tarafımızda sohbet muhabbet ediyorlar. Biz de zaten kendilerinden izin aldık. Hani rahatsız etmeyelim diye sonuçta bunları sormak zorundayız. Gel içeri girdik. Şimdi beğenip beğenmemek artık size kalmış. Kapı girişine L şeklinde bir mutfak alanımız mevcut burada. Mermerit tezgah. Baktığınız zaman bütün beyaz eşyalarımız da mevcut. Ev kuzeybatı cepheli, serin bir ev. Alanımız gayet geniş, ferah. Şöyle uzunlamasına bir tren gibi diyelim. Sol tarafta bir buzdolabımız mevcut. Bulaşık makinesi, elektrikli ocak, fırınımız, davlumbazımız da bu kesime konumlandırılmış. Hemen şu kısımda küçük bir ada mutfak alanımız var. İki tane burada komodinimiz, komodinden büyük Dilim dönmedi. İşte komodin <laughs> diyelim. Komodinden büyük bir ev aletlerimiz de mevcut. Havamız sıcak, biraz da misafir gezdirdik. Bütün küçük ev aletleriniz de mevcut burada. Mal sahibi sadece kişisel eşyalarını alacak, gidecek. Başka bir şeyini bırakmayacak yani. Baktığınız zaman her şey dört dörtlük yerli yerine, çünkü yabancıdan satılık evleri görüyorsunuz. Size takdim ediyoruz. Gayet nezih, değerli, toplu. Şimdi salon alanımız burası. Açılabilir iki kişilik burada bir çekyatımız. Hakeza aynı şekilde burada. Kocaman burada bir şifon yerimiz de mevcut. Hani büyük çene uzunlamasına bir komodin diyelim. TV alanımız burada. Klimamız üstümüzde. 18 binlik yanılmıyorsam. Teras alanımız burası. Kaptan Köşkü. Gel bakalım Toprak Kaptan. Muazzam güzellikte bir manzaranız var derken şunu açamadık. Gel Toprak, buradan geçelim. Şimdi teras alanına çıktık. Etrafımızda eski yapılaşmalar, yeni yapılaşmalarımız da mevcut. Şu alandan gayet çok güzel bir deniz manzaranız var. Çam ağaçlarımız biraz daha uzadığı zaman manzarayı daha net bir şekilde burada göreceksiniz. Ev ters dubleks. Hemen baktığınız zaman bir plastik rattan takımımız mevcut. Bunların üst oturma grupları içerideydi. Hemen onlar buraya gelecek aldığınız zaman. Ne eksik diyoruz? Sadece siz eksiksiniz. Evin her şeyi yerli yerine tamam. Denizde göster. O Akbük'ün soğuk su plajı var biliyorsunuz. Hak plajı meşhur. Hemen oraya burada yürüme mesafesinde. Kurumsal marketler dibinizde. Şöyle gel istersen. Semt pazarı 300-500 metre var yok hemen karşınızda. Salıdan salıya kuruluyor. Aşağımızda hemen bir tane mahalle bakkalımız var. Kurumsal marketler zaten dediğim gibi her yerde açılır vaziyette. Etrafınızda her şey mevcut. Hem orman manzarası hem deniz manzarası var. Sol tarafa da baktığımız zaman şu alan bizim siteye ait. Hemen onun yanındaki yeşil alanda yan sitemizin yeşil alan terki. Oraya hiçbir şekilde inşaat gelmeyecek. Önümüzde bir villamız vardı. Biliyorsunuz biz burayı vakti zamanında tanıttık. Güzel de fiyata satıldı. Alana hayırlı uğurlu olsun. Ön tarafta da 3 tane villamız var. Dairemizin fiyatı 5 milyon 750 bin Türk lirasından pazarlıklı. Şimdi cam balkonla kapatan baktık göremedik ama o konuşulur. Şu alanı cam balkona da kapattığın zaman daha bir güzel olacak ki yüksekteyiz. Rakımımız biraz yüksek buradan. Karşı tarafa baktığınız zaman çatılarımız böyle kartpostal gibi dağ manzaramız var. Şehir manzaramız var. Havuz hemen arkamızda. Sol tarafta çok güzel bir deniz manzaramız var ve her yere ikame. Yürüyebilme mesafesindeyiz. Aracınızı bırakacaksınız. Her yere rahat bir şekilde yürüyeceksiniz. Etrafta da az önce bahsettiğim gibi villa yapılaşmaları, daire yapılaşmaları mevcut. Arkamızda imarımız bulunmamakta. Camlarımızın PVC'leri beyaz renkte, sinekliklerimiz de mevcut. İçeri geldik. Bütün beyaz eşyası olsun, mobilyası olsun her şey yerli yerinde. Tavan yüksekliğimiz de gayet güzel. Dediğim gibi ters dubleks, alt katta odalarımız artı bir de bunun ebeveyn banyo tuvaleti var. Fiyatı tekrardan ibare edeyim. 5 milyon 750 bin Türk lirasından hani pazar diyoruz ama yabancı olduğu için biz buna teklif etmek zorundayız. Alana hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel daire. Aşağı doğru iniyoruz. Merdivenlerimiz gayet rahat. Rahat bir şekilde döne döne indik. Değil mi Toprak? Sol tarafa geçelim.
Hemen burada bir ebeveyn banyo, tuvaletli, balkonlu yatak odamız var. Bu kısmı göster abicim istersen sen. Klozetimiz burada. Duş alanımız orada. Seramikleri falan gayet çok güzel. Böyle yaldızlı kabartma seramikler bunlar biliyorsunuz. Kaliteli malzeme. Zamanda yapılan en kaliteli malzemeler. Ne akma ne kokma hiçbir şey yok. Evde şu köşe bucakları da göster. Nem rutubet bile almamış. Bohçalaması falan her şey iyi yapılmış. Çift kişilik yatağımız, bir tane klimamız. Hemen şurada dekoratif amaçlı bir aynamız. İki tane de komodinimizi koymuşlar. Sürgü kapaklı. Onlar da gayet şık olmuş. Ev dediğim gibi kuzeybatı cepheli 90 metre, balkonları sayarsak 90'ı da geçiyoruz. Netimiz 90 dedik. Serinleme amaçlı bir balkon alanımız var burada. Yani ne yapılır buraya? Yani ya çay kahve içiyorsanız, yukarı çıkmak istemiyorsanız, bir sigara yakmak istiyorsanız şu alan kullanılabilir. Bunlar da konuşulur yani yönetimle. Şurasını da kapatıp hani korkabilirsiniz diyeceğim ama dediğim gibi çok güvenlikli bir bölgedeyiz. Az önce ibare ettim size. Herhangi bir sıkıntı zaten bu kesimlerde Akbük'te öyle şeyler de biz duymadık olmuyor. Zaten araştırıyorsunuz. Bizlerden bunları daha iyi biliyorsunuz. Cam balkonu bir kapattığınız zaman burayı da daha güvenli bir hal teşkil edebilirsiniz. Denize dediğim gibi hani adım mesafesindeyiz. Fiyatımız 5 milyon 750 bin Türk lirasından. Evimiz çok güzel, sitemiz çok güzel. Yeri, konumu her şeyden daha güzel. Gel toprak. Şimdi buradan çıktık. Orta alandayız. Hemen burada ışığı açalım. 3 kapaklı bir dolabımız var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz. Hemen bu kısımda gel göster abicim. Bir genel banyo lavabomuz var. Merdiven altı. Merdiven burada. Şurada oval bir şekilde duş alanımız. Klozetimiz, termosifonumuz. Hemen arkamızda da banyo lavabo takımımız mevcut. Duvar seramikleri, yer seramikleri çok güzel seçilmiş. Şu ara malzemeler de bordürlerin arasında akrilik detayları. Onlar da çok uyumlu bir şekilde olmuş. Kapısı, bacası hiçbir şey yok. Çünkü yabancıdan satılık yerler çok çok bakımlı oluyor. Geldik buraya. İkinci yatak odamız. Çift kişilik yatağımız. Bir tane burada şifonyer, iki tane birleştirmiş yanı yok. Tek taraflı olmuş bir makyaj masalı şifonyerimiz de mevcut. Arka tarafta 3 kapaklı dolabımız, üstünde klima, hemen yanlarında komodinlerimiz, hemen lambaderlerimiz, pırpırımız, her şeyimiz mevcut. Her odasında salonda dahil olmak üzere kliması var. Beyaz eşyaları gayet temiz. Mobilyalar zaten peyderpey kullanılmış. Çünkü biliyorsunuz 3 hafta 5 hafta geliyorlar senede. Evler gayet bakımlı. Hani bunlar özel şirketlere veriliyor temizlik amaçlı. Ayda bir, ayda iki defa gelip temizlikleri de yapılıyor. İki tane çok geniş balkonumuz var. Üst taraf tam kaptan köşkü. Dilim de dönmedi. Gel bakalım toprak. <laughs> Hemen bu katta bulunan odamızın balkon alanı. Önümüz gayet açık. Serin bir vaziyette. Hani sıkılmazsınız. Biliyorsunuz Akbük hayatın, kanımızın çok yavaş aktif bir memleket. Burası huzurun başkenti diyoruz. Sol tarafta size yukarıda az önce ibare ettim. Hemen bu daireye ait bir bahçe alanı. Şu kısmı da görüyorsunuz. Yan taraftaki sitemizin yeşil alan terki. Yani siteye ait bir yer ve hiçbir şekilde inşaatta gelmeyecek. Konu komşuluk gayet güzel. Ev gayet keyifli. Az önce de bahsettiğim gibi sürekli söylüyorum. Eksik olan Eşyalar tamam. Sadece sizsiniz burada. Fiyatı makul tutulmuş. 5 milyon 750 bin lira. Fazla gelebilir ama artık biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Satılan fiyatları çok iyi biliyorsunuz. Yani çok güzel bir daire. Eder mi? Artık o size kalmış. Mantıklı bir teklifiniz olursa onları da dediğim gibi biz yazılı bir şekilde mal sahiplerine iletiriz. Olur olmaz artık takdir hem onların hem sizin kalmış değil mi? Toprakçım bahsettim lokasyon itibariyle tam iyi bir noktada salı pazarı, kurumsal marketler ve deniz dibimizde. Dairemiz çok şık, çok güzel. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'ta Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok müteşekkir oldum. Hayallerinize bir adım daha bizimle ulaşmak dileğiyle. Hoşçakalın.